Sağ dostlar bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağım. Kapatınç ve e, kapatınç oynuyorum ve e, kapatınçla bir tane iki tane maşınımız var. Bir şey yaxşı bunlardan iki tane maşınımız var. Yani bir, benim de bir, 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 birini bugün satmağa satmağa satmaya çalışacağım. Bunu mesela. Bu 400 milyon. Ve 500 milyon bu satarım. 500 e yok. 500. 500 million. 505 505 milyon satarım. Bunun. Oh. Burada motorlardan hiç biri yoktu. 100 milyon motorlar da hiç biri yoxdur. Bunu mən 500. Bu neçədir özü? Hə. 500-ə satcam. Bu necə gözəl. 3. Dostlar belə. İndi mən də dostlar bir dənə oyun yüklürəm. Ona baxıram. Sağdamda gəlmir də. Dediğim enci drive'in diyorum. Sen bu makinenin neyiniyim? Ben sata ne çeminem sizce? Ben cebi 500 bin lira sata da yani. 500 bin bir bir makine. Yani yahalıp da. Maşın pis değil de yani. Aslında bu yol tutuşumun vardı. Onu göstereceğim maşın. Sonra bakmışım bir tane şey. Insanı, yom, <tıklar> bir Buradan pazarda satmaya çalışacağım pazarda hiç yoktu. Başka bir pazarda adam olan serüvene gireyim, geleceğim. Adam var bir de götü yanın. Poşet girir dostlar pazara. İnşallah satar, satsam biz dəmiriz dağ səndə. Dəmiriz dağ sənə. Və satıram bu iş. Başqa oyundan atdım. Mən pul yerləri axdıracağam. Oteli tapdım dəsərtdə. Dəsərtdə dostlar otellər orada tapdım. İndi gedirəm. Dəsərtdəyim var. Bu bizim bütün pul yerlərim. Gelin pul yayını da açarım. Burada da taptım. Gedireyim indi gelin aslan. Gelin dayımın etrafına. Buradan belə gitti. Gezireyim bütün buraları falan. Gelen yeri de açarım. Burada da taptım. Gedirəm indi gələn yerə. Gələn yerdə videonu açarım. Yolun kenarında da tapdım. Bura girməmiş. İndi girəcəm. Ee, bu para da bura. Bilmiyorum adım. bu da, da Burada tapmadım. madən başla bu günlü video bu qədər. Biraz tapdım amma bu günlü video bu qədər. E, nə qədərindən başlamışdım? 31 minlə başlamışdım. 300 binlə sağ olun. Gəlmiş olsun mənə. Bir də e, ki, videoya like edin da bir daha like da bunu almaq like unutmayın. Bu gün 2 nə video gəlir. Biri Kapa, ikisi də Kapa ikinci oldu. Sağ olun.